Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni harita geldi, Lagna. Şöyle bir giriş yapacağız. Bu arada bir kere girdim ben. Miramar'dan ciddi manada alıntı binalar var, onu söyleyeyim. Yani yıkılmış hali var, normal hali var, düzenlenmiş hali falan var. Ondan önce hemen şöyle bir Survivor pasımıza bir geçiş yapalım. Abi şöyle bir beleş SLR'miz var. Şu ayakkabı beleş. Dur bir dakika. Onayla diyelim. Beleş aldık. Birazdan fullleyeceğiz burayı. Şöyle bir aşağıda pantolonumuz var. Şu şekilde bir paraşüt var beleş. Beleşleri bir görelim. O sopa gelmiş. Şöyle bir AK Alfa var. Beleşin üst kısmı da bu şekilde. İdare eder. Diğer setimizde üst seviye kaskı. Şöyle bir başlık, şöyle bir ayakkabısı var. Çerçeve falan var. Maskesi var. Avatarı, eldiveni, sis bombası, bizonu. Hemen şöyle bir alalım. Fullleyebiliriz diye düşünüyorum. Oo, motosiklet deseni de varmış. Kargocu olduk. 16 seviye olduk. Bunu sonra şey yaparız. Hemen seviyemizi yükseltelim. Satın al diyelim. Şöyle bir 50 seviye olalım abi. 50 seviye olduk. Mis. Hepsini al. Güzel. Şöyle şunları geçelim abi. Setimizi giyelim. Bu arada şey ne gelmiş? Dur onu fark etmedim. Görevler kısmında. Ha, yeni karakterimiz bu. Uzun saçlı biri. Beleş karakter. Tamamdır. Hemen abi şuradan elbisemizi seçiyoruz ve şöyle bir Lagna'ya atlayış yapıyoruz arkadaşlar. Hemen maskemizi de takalım. Eldivenimizi de giyelim. Bunun alt kısmına gerek yok. Buna ayakkabısı lazım. Ayakkabıyı da giydik mi abi? Sırt çantası ne gelmişti?
Üst seviye bir sırt çantası gelmiş değil mi? Şöyle. Kargocu çantası. <laughs> Silah desenlerimiz, bizonumuz var. AK alfamız var. Şöyle bir SLR'e şey yapmaya gerek yok. Paraşütümüzü aldık. Araç desenlerinden de şöyle bir motorcu şey desenimiz var. Tamam, sis bombasını da koyalım. Tamamdır. Şimdilik iyiyiz abi. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde arkadaşlar Lagna'ya girişimizi yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Burası lobi. Şu kısım. Aha, mermi bitmiş. Şöyle bir haritaya bakarsak şu Domino kısmına atlayacağım. Burada bir Allah, suya düşüyorum. Bu arada bir ping sorunu var şu an oyunda, serverlarda. Belki düzeltirler diye düşünüyorum. Çünkü güncellemeyle beraber başladı gibi gözüküyor. Neyse, hemen şöyle uçağımız nereden geçiyor? Alttan geliyor değil mi? Tamam, süper. Domino'ya doğru bir atlayacağız. Akşam bir yayın olma ihtimali var arkadaşlar. Kesin olmamakla beraber. Şöyle gidelim. Var mı gelen? Harita 4x4 ama gerçekten kullanım alanı 4x4'ten fazla gibi. Şu duvarın kenarından öbür tarafa geçiş var mı acaba? Biliyorsunuz burada Pecado vardı. Daha doğrusu Pecado'nun binası vardı arkadaşlar. Ona bakacağız. Ve PUBG Mobile'deki çoğu binada burada mevcut arkadaşlar. Aa, şunlar da Pecado'daki binalar mı? Evet. <laughs> Burası Pecado. İsmi değişmiş. Domino olmuş. <laughs> Abi hemencik elimize bir Thompson da olur. Fark etmez. AK daha iyi oldu. Bir M4 falan bulabilsem iyi olacak. Oy, M249 mükemmel. Bunun bir çatısına çıkalım değil mi? Çatısına çıkıyordu normalde. Evet, biri cam kırdı. Yalnız değiliz. O belli. O tamam işte. Yalnız değiliz. Şöyle iki seviye kaskımızı bir alalım.
Keskin nişancı yok mu ya? Şurası arka tarafı. Aha. Pink'ten geri attı beni. Adam sol. Altta. Hemen seni bir öpelim. Arkadaşı geldi. Lan 4x atamadım. Hiç şarjörü kontrol etmemişim ya. Böyle bir şey olamaz. Can basalım. Oğlum bir takım mı geldiniz? Ne yaptınız? Rusçuklar öldü. Bunun da şarjörü bitmiş. <laughs> Güzel güzel. Çanta manta. O mis. Üst seviyede yaptık. Abi araç maraç yok mu burada ya? Bir araçla bir gezsek değil mi? Oğlum. Bir bitmediniz lan. Adamı göremedim bir türlü. Arkadan sıkıyor da. Biraz cam basmam lazım. 4x'i nereye aldım ben ya? Bak bunlar filan hep Miramar binası. Dolu ya. Şuradan araca binelim. Göreceğiz yani. Diyorum ya ondan dolayı Miramar 2051. <laughs> Yalnız harbi ping problemi var ya. Pingle beraber FPS de gidiyor yani.
Şöyle bir alana geçelim. Birkaç bina daha görelim abi. Harita güzel yalnız, onu söyleyeyim. Mesela şu bina. Bizdeki bina değil mi bu da? Aynen bizdeki bina. Birazcık daha içine bakalım, değişmiş mi? Yo, aynısı. Harbi aynısı. Şöyle yapabiliriz aslında. Mini çekebiliriz. Aa, 4x attım değil mi ya? Tüh. O zaman mini çekmeye gerek yok. M249 devam. Ama şurada bir 3 buldum. Bak şeyden alamıyorum. Nereye gidiyorsun lan? O bizim geldiğimiz yerden şey yapmış ya. Neyse. Oo, alan geldi. Alana girmemiz lazım. Arkadaşlar harita yani güzel. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Dediğim gibi Allah vurma vurma lan, vurma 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 vurma. Vurduk diye bu yapılmaz ki. Dur bir kendimi bir güvenli bölgede bir pozisyon alayım. Bu arada yeni araç var orada. Dur. Yeni araca bakabilirim. ATV arkadaşlar. Oo. Ya bunlar elektrikli elektrikli. Oo, bayağı hızlı gidiyor lan. Bayağı iyiymiş. Tabii hızlanma başta birazcık yavaş gibi ama hemen şey yapıyor. Allah, kontrolü zor. Evet arkadaşlar, genel manada şimdilik, aa bak şurayı da göstereyim. <laughs> Bir türlü videodan da çıkamadım. Bak bu binaları hatırlıyorsunuz. Bazı binalar neredeyse aynı kalmış. Bazılarında ufak değişiklikler var. Mesela bu önümüzdeki bina. Biraz daha böyle değiştirilmiş. Bildiğiniz binalar yani. Şu mesela. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.